북한이 방금 전에 장거리 미사일을 발사했습니다.
Güney Kore Televizyonu Amerika ve Güney Kore'nin bütün uyarılarına rağmen Kuzey Kore'nin uzun menzilli füze fırlattığını duyurdu.
국제시간의 만료에도 불구하고 오늘 오전 9시 10분쯤이라고.
Füze atışı yerel saatle sabah 9'da ülkenin kuzey batısındaki Dongchang-ri füze fırlatma üssünden gerçekleştirildi. Fırlatılan füzenin PAC-3 füze önleme düzeneklerinin de yer aldığı Okinawa Adası yakınlarından geçtiği belirtiliyor. Pyongyang'a ilk sert tepki Japonya Başbakanı Shinzo Abe'den geldi.
国際社会と連携をして
Kuzey Kore'nin bütün uyarılara rağmen halen uzun menzilli füze atması kabul edilemez.
毅然とし て対応 してまいりま
Nükleer denemeleri takip eden füze fırlatma denemeleri Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin kararlarını açıkça ihlal ediyor.
す。また、国民の 安全と安心を 確保することに万 全を期して考えます。
Halkımızın güvenliği ve emniyetini sağlamak için her türlü önlemi alacağız. Amerika Dışişleri Bakanı John Kerry de Kuzey Kore'nin bu eylemini kabul etmeyeceklerini dile getirdi. Tokyo ve Washington Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ni acil gündemle toplantıya çağırdı. New York'ta yerel saatle 11'de toplanacak Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi kapalı gerçekleşecek.